Ağaçlarıma yaz için bordo bulamacı atıyorum. Hadi izleyelim. İmkan varsa bordo bulamacını atmadan ağaçlarımızı hortumla yıkarsak tozlar gider, bordo bulamacı dallara daha iyi tutunur. Makineye benzini doldurdum. Yaz için %1'lik ölçü kullanıyoruz. Bu da 20 litre suya 1 su bardağı gibi tekabül eder. Tam ölçü 20 litreye 200 gramdır. Karışım hazır. Bordo bulamacını tüm ağaçlarımıza püskürterek atıyoruz. Bir nevi ağaçlarımızı bordo bulamacıyla yıkıyoruz. Yaz için atılan bordo bulamacı çiçekler açmadan ve tomurcuklar patlamadan hemen önce atılır. %50 patlama aşaması en iyi zamandır. Peki bordo bulamacının faydaları nelerdir? Buyurun bakalım. İlkbaharda atılan bordo bulamacı ağaçlar için önemli bir koruyucu ve önleyici bir etkisi olan bakır sülfat kireç karışımıdır. İlkbahar uygulamasının faydaları şunlardır. 1. Mantar ve bakteriyel hastalıkları önler. 2. Zararlıların kışlayan sporları kışın ağaç kabuklarında, tomurcuk diplerinde ve çatlaklarda gizlenir. Bordo bulamacı bu sporları öldürerek bulaşma riskini azaltır. 3. Tomurcukların sağlıklı açmasını sağlar. Ağaçlar uyanmadan önce yapılan uygulama tomurcukların sağlıklı açmasını ve hastalıklara karşı direnç kazanmasını destekler. 4. Sürgün ve dalların güçlü kalmasına yardımcı olur. Bordo bulamacı mantar ve bakteri kaynaklı çatlamaları ve zamk akıntısını önleyerek dalların sağlıklı kalmasını sağlar. Not: Bordo bulamacı atılırken hava rüzgarsız ve yağışsız olmalıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.